Arkadaşlar merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle başlıkta da gördüğünüz gibi tek destelik kolektif aşka dair soru cevap açılımı yapmak istiyorum. Ee, biraz quick reading gibi olacak açıkçası. Böyle minik minik cevaplar almaya çalışacağım ama en net en doğru mesajlara niyet edeceğim her zamanki gibi. Ee, ama daha kesin ve keskin cevaplar isteyeceğim açıkçası. Onu da belirteyim. Ee, şimdi kullanacağım desteği göstereyim size. Kullanacağım deste bu. Açıklama kısmına soruların dakikalarını da yazacağım. Ee, siz arzunuza göre oraya seçip dinleyebilirsiniz. Ee, şimdi ben ilk sorumla açılımıma başlıyorum arkadaşlar. İlk önce platonik olan arkadaşlarımla açılıma başlamak istiyorum. Bakalım. Platonik olan arkadaşlarım için aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? En net, en doğru mesajlar bizimle olsun. Peki hadi gelin başlayalım. Bir de şöyle kesmek istiyorum. Peki şimdi başlayabiliriz. İki kart kendini döndürdü. Aldım onları. Peki. Şöyle bir enerji destesinden kart seçmek istiyorum. Platonik olduğunuz kişi şu anda size karşı nasıl enerjiler çalıştırıyor? Hop, aldım. Son olarak da bir romantik melek destemden onunla ilgili almanız gereken aşk mesajı nedir? Platonik olduğunuz kişiyle ilgili almanız gereken aşk mesajı nedir? Peki aldım. Evet arkadaşlar, hadi gelin kartlarımızı açmaya başlayalım. Tılsım altılısı, güç, kupa dörtlüsü, tılsım sekizlisi, değnek ası, aldatmaca, evlilik, gevşemek, taze başlangıç, yalnızlık.
Efor sarf etmek. Kırgınlıklarımı motivasyona çeviriyorum. Şimdi arkadaşlarım, e, kolektif enerjilere baktığım zaman e, platonik olduğunuz kişiyle aranızda böyle bir kırgınlık, küskünlük, e, iletişim isteksizliği olabilir. Bakın e, sanki o size küsmüş olabilir gibi hissettim ben. Çünkü siz burada sanki bir kupa uzatıyorsunuz ama o yıkılan kupalara odaklanmış. Yani bir noktada sanki bir küslük yaşadınız. Onu hissediyorum ben. E, ve bu, bu kişinin biraz böyle gevşemeye ihtiyacı var. E, korkuyu ve endişeleri rahat bırakmaya ihtiyacı var. Öyle söyleyebilirim. E, ilk önce sizin hakkınızda gözüme çarpan enerji bu. Yani aranızda bir negatif enerji olabilir. Çok özür dilerim. Aranızda e, bir negatif enerji olabilir. Böyle bir küskünlük, kırgınlık e, gibi gibi enerjiler olabilir. E, peki bu kıs, küskünlük evet var e, ama nasıl hissediyor diye baktığım zaman size e, bir adım atma, bir iletişime geçme isteği olduğunu söyleyebilirim arkadaşlarım. Değnek ası e, çok böyle e, tutkularıyla hareket eden bir enerjidir. İçinden geldiği gibi yapar ve çok beklemeden ateş enerjisiyle hemen böyle yakıp geçen bir enerjidir. E, bu şekilde size bir adım atmak istiyor. Peki neden? Çünkü yalnız hissediyor arkadaşlarım. Sizin ilginizden, sevginizden mahrum kaldığı için kendini yalnız hissediyor. Tabii şöyle bir anlam da çıkabilir. Yani başkaları ona kupalarını uzatıyor olabilir. Bakın burada kupaları var. Başkalarının uzattığı kupalar. Ama o sizin e, sizinle birlikte aklı sizde kalmış olabilir. Yıkılan kupalarına odaklanmış olabilir. Yani başkaları da e, ona teklifler götürüyor olabilir. Hani e, flört teklifleri, sevgililik teklifleri götürüyor olabilir. Ama o sanki bunları reddediyor şu anda. Evet arkadaşlarım, şimdi bazı arkadaşlarım için şöyle bir şey hissettim. Tılsım altılısı kartımız ve aldatmaca kartımız var. Şimdi şöyle yorumlayabilirim. Bu kişi böyle çevresinde çevresinde böyle çok ilgiyi dağıtıyor gibi gözükebilir. Yani çevresinde çok böyle karşı cins oluyor gibi gözükebilir. İlgisini onlara veriyormuş gibi gözükebilir. Ama bu tamamen bir aldatmaca, göz boyamaca arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi aklı sizde. Ve diğer kupalara içten içe aslında e, kalbinde yer yok. Yani kupa olarak e, sizin kupanız onun kalbinde yer edinmiş ve buradaki üç tane kupasına bakıyor, başka kupalara bakmıyor arkadaşlarım. E, sizi çok güçlü olarak görüyor. E, duygusal olarak çok stabil olduğunuzu düşünüyor olabilir. Size bazı noktalarda imrendiğini düşünüyorum açıkçası. Özellikle bu duygularını gizleme konusunda. Yani e, size karşı duygularını gizliyor da olabilir ayrıca. Size karşı hislerini sorduk ve size karşı bakın evlilik.
Evlilik isteği var. Yani sizinle bir yuva kurmak, daha ileri taşımak ilişkiyi. Taze başlangıç kartımız da gelmiş. Bakın. Yani bu biraz bana transformation enerjisi verir. Fool enerjisi verir aslında. Ölüm enerjisi de verir. Ama ölüm enerjisi kötü bir enerji değildir. Dönüşüm enerjisidir. Sizinle geçmişte gitmediği yollardan gitmek istiyor aslında. Daha önce yapmadığınız şekilde sizinle iletişim kurmak istiyor. Geçmiş hataları, geçmiş olumsuzlukları silmek istiyor belki de. Yani dediğim gibi sanki aranızda böyle bir iletişimsizlik hali olabilir. Ee, belki birbirinizi silmiş olabilirsiniz, engellemiş olabilirsiniz. Ee, ya da böyle olumsuz limoni enerjiler olabilir dediğim gibi ama aklında siz varsınız. Ve bu kişi arkadaşlarım e, sizinle taze bir başlangıç yapmak için çabalamaya hazır. Bakın. Tılsım sekizlisi çaba göstermek, çalışmak gibi gibi anlamlara gelir. Yani emek göstermenin kartıdır. E, altında çıkan taze başlangıç kartıyla birlikte size, sizin için e, yeni bir başlangıç için emek göstermeye hazır. Bunlar sizin için düşündüğü enerjiler, başka birisi için değil arkadaşlarım. Yani onu söyleyebilirim. Güç kartıyla ayrıca dediğim gibi e, size karşı daha derin bağ kurma isteği var ama sanki bunu gizliyor gibi. Çünkü güç kartında e, duyguları dizginlemek vardır. Hani denge kartında duyguları içinde tutarsın, hani içinde yaşarsın ama e, güç kartında şöyledir. Hani aklı, mantığın, e, aklı ve mantığı duyguların önüne koyma enerjisi vardır. E, dışarı karşı kendine kadar böyle benim çevremde çok e, insanlar dönüyor, pervane oluyor, ben de onlarla konuşuyorum vesaire vesaire gibi ilgiler e, gibi tavırlar takınıyorsa öyle değil arkadaşlarım. Bakın burada sizin uzattığınız e, kupaya, e, başkalarının uzattığı kupaya odaklanmıyor. Sizinle olan kupalarına odaklanıyor. Bunu söyleyebilirim. Ve şu anda <clears throat> ve şu anda eğer e, iletişimsizseniz size doğru bir iletişim isteği olacak. Bir adım olacak. Hem de çok yakında, yaklaşık bir hafta içinde diyebilirim. Değnek ası kartımız gelmiş. E, bir hafta ya da bir ay içinde ama muhtemelen bir hafta içinde artık aranızdaki bir küslüğü bozmaya geliyor yalnızlık kartı arkadaşlarım. Evet, iletişiminizi tekrardan e, yerine koyacak gibi hissediyorum ve Make the Effort kartı, bakın sizin için çabalamaya hazır. Şu kartı şöyle, şöyle, şöyle göstermek istiyorum. Sizin için çabalamaya hazır, emek göstermeye hazır. Çünkü kendini çok yalnız hissediyor siz yokken. Size çok alışmış. Bakın Mars Retrosu, kırgınlıklarımı motivasyona çeviriyorum. Yani dediğim gibi sanki e, kolektif enerjide aranızda bir kırgınlık enerjisi var. Tabii deste seç yapmadığımız için herkesle yüzde yüz uyumlanamaz ama e, kırgınlıklarımı motivasyona çeviriyorum. Motivasyon da nedir arkadaşlarım? Bir adım.
Kırgınlıklarını, kırgınlıklarını motivasyona çeviriyor. Yani çok net enerjiler aslında. E, artık duygularını e, içinde tutmayı bırakıyor. Aklını duygularının önüne koymayı bırakıyor ve e, tutkularıyla, e, hisleriyle bir adım atıyor. E, enerjisiyle bir adım atıyor aslında. E, çok çevik bir hareket olacak. E, ani şekilde hiç beklemediğiniz bir anda size e, tekrardan iletişim kurmak için yazacak olabilir. Evet, ilk grubum bu şekildeydi arkadaşlarım. Platonik arkadaşlarım için bu şekildeydi mesajlarımız. Şimdi hemen kartlarımı topluyorum ve diğer sorumu sormak istiyorum. Peki, iletişimi olmayan arkadaşlarım için, iletişimi olmayan arkadaşlarım için bir adım atacak mı? Donmuş ilişkiler için. Uzun süredir belki habersizsiniz. Size bir adım olacak mı? Size karşı çalıştırdığı enerji nasıl olacak? En net, en doğru mesajlar bizimle olsun. Donmuş ilişkiler. Size bir adım olacak mı? Tekrardan birleşecek misiniz? Öyle bir enerjisi var mı aklında? Hadi gelin başlayalım. Peki. <clears throat> Peki. Size bir adım olacak mı donmuş ilişkiler için? Tekrardan birleşecek misiniz? İki kart geldi, kabul ediyorum arkadaşlarım. Romantik melek mesajlarından onunla ilgili almanız gereken mesaj nedir? Onunla ilgili almanız gereken mesaj nedir? Peki arkadaşlarım, şimdi hemen suyumdan bir yudum alıp açılıma devam edeceğim.
Peki. Evet, bakalım kartlarımızı açmaya başlayalım. Kupa Prensi, Tılsım Prensi, Değnek Sekizlisi, Kupa Üçlüsü ve Tılsıması, Kış, Ev, Özgür İrade, Dişil, İş Dünyası ve Aile. Peki diğer kartlarımızı da açalım. Neptün, hayaller ve gerçekler arasında seçim yapma gücü bana ait. Pay attention to the red flags. İşaretler seni uyarıyor. Peki arkadaşlarım, şimdi baktığım zaman e, aklınızdaki kişinin öncelikle size karşı duyguları var. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. E, Kupa Prensimiz çıktı. E, bu kişi yaşça sizden biraz daha küçük olabilir veya olgunluk olarak daha küçük e, olabilir ya da ilişki defteri e, size göre daha az kabarık olabilir. Yani daha az ilişki yaşamış olabilir. Bu yüzden ilişki dinamiklerini daha az e, biliyor olabilir. Bu kişiyle kıştan beri e, iletişimsiz kalmış olabilirsiniz. E, kışın biten bir ilişkiniz olmuş olabilir. Yani kışla ilgili bir şeyler olmuş. Veya kışın şöyle bir anlamı da vardır arkadaşlarım. Soğukta hissetmek, soğukta kalmak. E, Ve şöyle bir anlamı da vardır. Tabii ki kış kartı çok geniş anlamlı bir kart. E, cevaplar kışın gelecek. Yani beklediğiniz haber, beklediğiniz adım kışın gelecek olabilir arkadaşlarım. Ya da sekiz hafta içinde. Neden? Şimdi onu da açıklayacağım. Çünkü değnek sekizlisi. Değnek sekizlisi bize, değnekler haftalardan bahseder. E, değnek sekizlisi de sekiz haftadan bahseder. sekiz hafta içinde bu kişinin size bir adımı olacak arkadaşlarım. Buraya yazıyorum. Onu öncelikle söyleyeyim. Sizin yanınızda kendini rahat, sıcak ve güvenli hissediyormuş arkadaşlarım. Yani kendini kartlara açık oynayabilecek kadar güvende hissediyormuş sizin yanınızda. E, güvendeymiş aslında. E, güvende hissediyormuş ve bu yüzden size karşı duyguları aslında hala var. Yani uzun süredir belki habersizsiniz. E, belki size tılsımını uzatmıyor, kupasını uzatmıyor bir süredir. E, ama arkadaşlarım zaten donmuş ilişkilere bakıyoruz. Bu kişi özgür irade, özgür irade eylemsizlik enerjisidir. E, ve değnek sekizlisiyle birlikte bu eylemsizlik enerjisini bozmaya geliyor arkadaşlarım. sekiz hafta içinde buraya yazıyorum. <laughs> Öncelikle bunu söyleyeyim. Size arkadaşlarınız vasıtasıyla yaklaşacak olabilir. Kupa üçlüsü kartımız gelmiş. Kupa üçlüsü böyle sosyal ortamlardan, böyle nişan, topluluk, parti gibi gibi ortamlardan. Yani sonuç olarak sosyal mecralardan aslında Instagram olur, Twitter olur, Facebook olur. Yani bu şekilde sosyal ortamlardan size ulaşmaya çalışacak. Onun gözünde dişil enerjiniz çok yüksek. Şimdi beni izleyen kadın izleyicilerim için söylüyorum bunu. Dişil enerjiniz çok yüksek. Ee, beni izleyen erkek izleyicilerim içinse e, bu kişi aslında e, İlahi eşiniz. Yani sizin ruh eşiniz. Dişil enerjisinde böyle bir enerji de vardır. Yani bu kişi aslında sizin için doğru kişi olma olasılığının çok yüksek olduğu birisi. Ee, peki tılsım ası enerjimiz gelmiş. Dediğim gibi siz sanki bu kişiden çok uzun süredir bir adım beklemişsiniz. Çünkü tılsım ası bize yıllardan, bir yıldan bahseder. Ee, yani bu kişi kendini iş dünyasına vermiş olabilir, işinde yükselmiş olabilir, kafasını iş konularına yormuş olabilir veya e, ailesiyle ilgili sorunlar yaşamış olabilir ve bunları çözmeye çalışmış olabilir. Bu yüzden size gelememiş gibi gözüküyor ama e, dediğim gibi arkadaşlarım, kupa üçlüsü kartıyla birlikte bu kişi size kıyın kıyın yaklaşacak. E, hatta kıyın kıyın değil, böyle koşarak yaklaşacak. Bakın e, değnek sekizlisi haberlerdir. E, havada uçan değnekleri gösterir bize. Çizimde görüyorsunuz. E, gelecek haberler. Artık e, değnekler, asalar hani yerinden fırlamış, e, düşmeye hazırlanıyor. Haber size gelmeye hazırlanıyor ve bu eylemsizlik enerjisini bozacak çok net. E, aklınızdaki kişi peki ne düşünüyor? Hayaller ve gerçekler arasında seçim yapma gücü bana ait. Şimdi bu kişi sizin hayalinizi kuruyor zaten. Burada e, kupa, kupa prensimiz var. E, ama bir yandan da içinden ya beni reddederse diye düşünüyor olabilir. Çünkü tılsım prensi böyle e, tılsımını elinde tutar, böyle ona bakar. E, şimdi e, kupa prensi hayallerini temsil ediyor. E, tılsım prensi de onun gerçeklerini temsil ediyor. E, yani elindeki tılsıma bakıyor. E, hani evet sevgim burada, hayallerimde o var. E, evet ama elimde o yok gibi bir enerji taşı, taşıyor. Heyecanlandım arkadaşlarım. Ve e, mesaj kartı olarak da hayaller ve gerçekler arasında seçim yapma gücü bana ait. Yani artık hayal dünyasında yaşamayı bırakıp belki kendisini o geri çekme durumunu e, sona erdirip size bir adım atma isteği var. E, lütfen bakın bu e, soruyu seçen arkadaşlarıma söylüyorum. sekiz haftayı not alın. Gerekirse izlediğiniz günü e, yorum olarak yazın ve sekiz hafta sonra tekrardan gelin. Bir arkadaşım size hatırlatır zaten. Bana hatırlatın yazarsanız. E, gelecek mi? Yazın arkadaşlarım lütfen. Gerçekten gelecek çünkü. Çok net. E, ama bu kişiyle ilgili böyle e, kırmızı bayraklara dikkat et enerjisi çıktı. Yani e, bu kişi, bilmiyorum yani kırmızı bayrakları siz bilirsiniz. İşaretler seni uyarıyor diyor. Bunu da e, aşk mesajınız olarak söylemek istiyorum. Peki arkadaşlarım, devam edelim. Hemen şöyle to- kartlarımı topluyorum ve devam edeceğiz. Şimdi, şimdiki sorum, ilişkisi olmayan arkadaşlarım için yeni bir ilişkim olacak mı açılımı? Yeni bir ilişkim olacak mı açılımı?
İlişkisi olmayan arkadaşlarım için yeni bir ilişkim olacak mı? Açılımı. Kartlar düşe yazdı. Heyecanlandım ben de. Konu güzel olunca insan heyecanlanıyor tabii. İlişkisi olmayan arkadaşlarım için yeni bir ilişkim olacak mı? En net en doğru mesajlar bizim olsun. Hadi gelin başlayalım. Yeni bir ilişkim olacak mı? Peki. Yeni bir ilişkim olacak mı? Hadi gelin başlayalım. Şöyle romantik melek mesajlarından sizin için sormak istiyorum. Yeni bir ilişki olacak mı? Yeni bir ilişki olacak mı? Ve sizin önümüzdeki süreçte aşk hayatınızla ilgili enerjiniz. Önümüzdeki süreçte aşk hayatınızla ilgili enerjiniz. Aldım. Peki arkadaşlarım, hadi gelin açmaya başlayalım. Kılıç, Kılıç Prensi, Değnek Onlusu, Tılsım Şövalyesi, Tılsım Kraliçesi, Değnek Sekizlisi, Gizem, Dergi, Potansiyel, İnanmak, Duraklamak. Kuzey düğümü, hayat amacıma doğru emin adımlarla ilerliyorum. Stay optimistic about your love life. İlk önce bunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar kartlar size diyor ki aşk hayatın hakkında pozitif kal, olumlu kal, optimistik kal. Çok güzel. Şimdi arkadaşlarım baktığım zaman sizin geçmişte adım atmasını beklediğiniz, böyle gizem çalıştıran, böyle gizemli davranan, cool davranan, soğuk davranan birini beğenmiş olma olasılığınız olabilir. Onu söyleyebilirim. Sanki onunla bir şeyler olacak gibi olmuş ama olmamış ve bu durum sizi çok üzmüş. Yani değnek onlusunda taşıyamayacağı yüklerin altına girmektir veya taşıyamayacağı yüklerin altında kalmaktır. Şimdi baktığım zaman buradaki kılıç Prensimiz okunu sanki e, size doğru fırlatmış. Yani bir şeyler olacak gibi olmuş ama sanki olmamış. Bu kişinin burcu yükseleni güneş veya ay burcu, hava grubu burçları, kova, terazi, ikizler olabilir. E, değilse bile ilişkiye yansıttığı, yani sizinle olan iletişimine yansıttığı, belki flört halindeki enerjisi, size karşı yansıttığı enerji böyle cool, soğuk, hani duygularını göstermeyen, yani hep çabalayan taraf belki de siz oldunuz. E, ve bundan dolayı çok yoruldunuz. Belki de bir süre ara verdiniz böyle aşk işlerine. Hani belki de çok inanmıştınız olacağına ama olmayınca artık e, sırtınızdaki yükler taşınamaz hale geldi aşk konusunda. Peki, e, şimdi arkadaşlarım hayatınıza Tılsım Şövalyesi ile birlikte potansiyel bir ilişki geliyor. Yani size doğru tılsımını uzatacak bir şövalyemiz var. E, yükseleni güneş veya ay burcu, e, Boğa, Başak, Oğlak olabilir. Toprak grubu burçları. Böyle çok ağır kanlı, ağır başlı, e, adımlarını düşünerek atan, e, para, paraya değer veren, parasını çarçur etmeyen, sizinle yaşıt olacak, e, yaşıt veya bir iki yaş büyük olabilir. Bir enerji çıkacak olabilir karşınıza. Çünkü neden böyle diyorum? E, temkinli bir enerji. Onu da tekrardan söyleyeyim. Değnek sekizlisi bakın. Değnek sekizlisi, az önce de söyledim, bu kart çıktı çünkü. Değnekler havadadır, artık düşmeye hazırdır. Yani ok yaydan çıkmıştır, öyle anlatayım size. Haberler gelecektir size. Yani aşk hayatınızla ilgili haberler, gelişmeler, e, hareket var aslında, öyle söyleyebilirim. E, Biraz duraklayan enerjileriniz varsa, duraklayan e, bir insan hayatınıza girecek olabilir. Duraklamış olduğunuz e, Tılsım Prensi, e, Tılsım Şövalyesi bize şundan da bahseder. Hani böyle çok e, yavaş, temkinli, emin adımlarla ilerleyen, e, hani kaplumbağa gibi bir enerjiden bahsedebiliriz. Yani böyle bir insan tekrardan hayatınıza girecek olabilir duraklamak enerjisiyle birlikte. E, değilse bile şöyle yorumlayabilirim. Beklediğiniz birisi yoksa, yani bu hayatınızdaki bu aşk konusunda duraklama dönemi e, sona eriyor. Size haberler geliyor arkadaşlarım. Bunu çok net söyleyebilirim. sekiz hafta içinde bunu da buraya not alabilirsiniz. Bu kart çıktığında hep söylerim. sekiz hafta içinde gelişmeler sizi bekliyor. iki ay yani. Şimdi arkadaşlarım, sizin burcunuz yükseleniniz güneş veya ay burcunuz. Son olarak şunu eklemek istiyorum işte. Yükseleniniz güneş veya ay burcunuz toprak grubu burçları. Yani Boğa, Başak, Oğlak olabilir. Değilse bile siz böyle hep oturaklı bir ilişki istemişsiniz. Yani uzun süreli olsun, e, tamam belki yavaş ilerlesin ama kalıcı olsun. Yani böyle bir ilişki istemişsiniz ve bunun olacağına da inanmışsınız. İnançlarınız gerçek oluyor arkadaşlarım. Hayatınıza e, birisi giriyor. Bu kişi toprak grubu olabilir dediğim gibi. Geçmişte yaşadığınız bu soğuk enerjiler sizi çok yormuş. E, soğuk enerjiler takınan insanlar sizi çok yormuş. Gizem çalıştırmışlar sürekli. E, böyle sürekli onların peşinden koşmak zorunda kalmışsınız ama onlar size hiç koşmamış belki.
Ama hayatınıza tılsımını uzatacak, e, Boğa, Başak, Oğlak grubu bir insan giriyor olabilir. Burçları bu olabilir ama enerji okuması yapıyoruz. Hani yavaş adımlarla, yavaş yavaş gelecek hayatınıza ama emin adımlarla gelecek. Yani sizin de istediğiniz aslında buymuş. E, yine burcunuz, yükseleniniz, güneş burcunuz, ay burcunuz, e, Boğa, Başak, Oğlak olabilir dediğim gibi ama değilse bile veya öyleyse de e, bununla birlikte sizin istediğiniz gibi oturaklı, sağlam, e, temelleri sağlam atılmış, belki evliliğe kadar gidecek bir ilişki hayatınıza geliyor arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, e, üçüncü sorum da bu şekildeydi. Umarım açılımım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.